Oranın Ruslardan alınması amaçlanıyor. Ama soğuk, çetin kış şartlarından dolayı askerlerimiz yürürken soğukta birçoğu donarak hayata veda ediyorlar. Ama onlar ölmüyorlar. Çünkü onlar şehitler. Bizim için şehitler ölmez, değil mi?
Evet.
On yaşadığını, onlara vefamızı bu şekilde yaşamış olacağız, anlatmış olacağız. Hem de sizin gibi kardeşlerinizi orada sevindirmiş olacağız. Sizler de bu sayede Sarıkamış Harekatı'nı, Sarıkamış'ı daha iyi kavrayacaksınız. Biraz sonra bahçeden mandalina portakalları ellerimizle toplayıp oradaki sizin gibi ilkokul kardeşlerinize, öğrencilerimize yollayacağız. Şehitlerimizi vefa ile anıyoruz. Bizim projemiz de neydi?
Paylaşıyoruz, tanıyoruz, vefa ile anıyoruz.
Paylaşıyoruz. Evet, mandalina portakallarımızı paylaşacağız. Sarıkamış'ı tanıyacağız, hatırlayacağız ve şehitlerimizi de vefa ile anacağız. Değil mi? Evet. Şimdi çocuklar biraz sonra bahçemizden mandalinleri toplayalım. Biraz önce hemen kargoya verelim çünkü Sarıkamış ülkemizin en uzak noktalarından birisi. Ta Serhat ilimiz, yani sınır ilimiz. E peki Sarıkamış ne kadar uzaktır buraya bilen var mı? Al poşet, ikinci sınıf. İkiler alıyor. Dördüncü sınıf Mustafa.
İkilerden almayan var mı? İkilerden
Amcaya bakın.
Arda seviye. Evet.
Olsun bir değiştiririz ya.
Benimki kırmızı.
Al canım.
Benimkiler yeşil.
Al üçüncü sınıf. Veriyoruz, herkese gelecek.
Benimki mavi.
Tut, ikileri.
O birinci sınıf kitabı.
Çocuklar önde kalsın. Hasan sen arkaya geç. Birler. Kızım şuraya.
Erol amcamıza çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Okulumuzdaki eksikleri tamamlayan Derya teyzemiz ve Erol amcamıza çok teşekkür ediyorum. Bizim başarılı olmamız için elinden gelen her şeyi çabalayarak yapıyorlar ve onlara çok teşekkür ediyorum. Onları çok seviyoruz. İyi ki varlar.
Erol amcamızın hediyelerini aldık. Çok mutluyuz. Kışın hiç üşümeyeceğiz. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Kitap için de ayrı teşekkür ederim.
Erol amcamıza ve Derya teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Erol amcamız sayesinde kışın üşütmeyeceğiz. Derya teyzemiz sayesinde akıllı bir tahtamız oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Onları çok seviyorum. Onları asla unutmayacağız.
Okulumuzun bazı eksikleri vardı. Biz de kendi elimiz geldiğin kadar destek yapmaya çalıştık. Dün olduğu gibi bugün de eğitimin yanındayız. Ve tüm öğrencilerimize gereken özeni gösterip devamlı bir şekilde öğrencilerimizin yanında olacağız. Eğitim bizim için önemli. Geleceğimizin temennisi olan çocuklara en iyi şekilde yardım edeceğiz, okutmaya çalışacağız. Biz devletimiz kadar yine çocuklarımızın yanındayız. Onları çok seviyoruz. Onlar bizim geleceğimiz. Eğitimde kendilerine başarılar diliyoruz.
Erol amca, her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.